Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta arkadaşlar en sevdiğim oyun modu gelmiş yani normal olarak şu anda. Biliyorsunuz bunlar süreli, 2 saatimiz var yeni, yeni haritaya. O yüzden şimdi Brawl Hockey'i çekiyorum video olarak. Bence gayet güzel bir oyun modu ve eğlenceli bir oyun modu. Yani gerçi birazcık da şansa bağlı ama neyse. Güzel bir oyun modu. Bunu oynayacağız. En çok sevdiğim şu aralar oyun modu. Arkadaşlar bu arada şu anda okulların açılmasına bu videoyu çektiğim tarihte bir gün var. Bu video büyük ihtimalle pazartesi değil de şey günü yayınlanacak. Çarşamba günü yayınlanacak. Çünkü şuna karar verdim ki haftada 3 video atacağım. Yani hafta içleri. Onun dışında hafta sonları da sadece tablete bakabildiğim için, video çekebildiğim için hafta sonları da böyle video üreteceğiz. Bir sene boyunca böyle gitmeyi planlıyorum. Ama videoları çok kısa tutmak istemiyorum. Yani böyle 9 dakika, 10 dakika falan tutmak istemiyorum. En az bir 15 dakika tutmak istiyorum açıkçası. Olmasa da olmaz artık, yapacak bir şey yok. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Brawl Hockey'inde bilmiyorum kazanabileceğim mi? Bu arada bu Subway Surfers etkinliği de gelmiş arkadaşlar. İlk defa gördüm, bu nasıl bir şey. Açtım kutuları mutluları güzelmiş. Güzel bir etkinliğe benziyor. Bu arada gördüğünüz gibi artık hesabım şey Deet oldu. Kanalımızın ismi arkadaşlar. Hayırlı olsun, alırım. Ve ah bak gördünüz mü, adam hemen gitti. Şimdi arkadaşlar abi gol yemeyiz değil mi? Rico onu tuttu orada, durun. Hop hop ben giderim abi bunu. Abi hayır. Abi hayır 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 hayır. Griff çok fazla vuruyor biliyorsunuz. Griff fazla hasar vuran bir karakter. Ama kötü bir şekilde öldük. Yapacak bir şey yok. Hatta bugün Griff de oynayabilirim ha. Griff oynayacağım tamam. Bir sonraki modda Griff oynayacağım derken Allah gidiyor, dur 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 dur. Oğlum nasıl ölmeyi beceriyorsunuz siz ya? Allah'ını seviyorsanız ya. Bak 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 bak. Griff'e bak. Oğlum burada var ya Griff iyi gidiyormuş arkadaşlar. Ben en iyisi burada Griff alayım. Lan oğlum. Ha, Dark Chester ne yapıyor? Dark Chester abi. Dark Chester manyak mı? Neyse dur gidelim. Hemen abim yolla. Yolla. Allah'ım yollamadı. Atardım ben orada yollasa. Orası boştu. Oğlum Dark Chester ne yapıyor? Ayağında top var. Manyak manyak şeyler. Aa yapma yapma ama. Yapma ama. Yapma ama. Tamam tuttum arkadaşlar. Şimdi abi hop şöyle vurdum. Hop bakalım. Olmadı, vuramadım. <laughs> Aslında vurdum da yanlış yere gitti abi. Hadi bakalım bak Dark Chester ve şu Temiz Dog ya. Temiz Dog bot isim bu arada ya. Artık Brawl Stars ilk girdiğinizde böyle isimler veriyor size. O yüzden bot olduğunu hemen anlıyorsunuz arkadaşlar. Ya da bot değil de yani yeni seviye, yani yeni başlayan bir oyuncu da oğlum yetti be. Adam beni 4 defa öldürdü aynı şekilde. Oğlum valla atın şu golü yoksa çıldıracağım ben, hadi abi. Valla burada da hiç gitmiyormuş açıkçası. Aa ne yapıyor bu? Ne yapar ya bu? Ne yapıyorsun oğlum? Attım ki ben oğlum gol. Atamadım. <laughs> 3v1 atamam ama yani. Top ayağımdayken bir şey yapamadım. Belki atarım diye gittim de olmadı. Orada aslında şey olmasa atardım golü de neyse. Yani şu anda var ya çok kıyasıya gidiyor maç arkadaşlar. Hop şöyle attım abi şöyle hop hop. Tamam abi kaçtım şeyin ultisinden ama olmadı. Ama hayır sen ama of, hiper şarj doldurmuş arkadaşlar. Geçmiş olsun. Abi biz de... Aha, ne yapıyor? Bu arada bizdeki bütün Da yani öyle böyle fena oynamıyor. Onu da fark etmiş oldum. Şöyle ben bunlara şey yapmayacağım. Direkt atarım ben. Hop, attım abi. Allah'a efsanevi bir şekilde attık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani bunu gel Fatih Sultan Mehmet bile atamazdı. Şaka şaka, Ricardo Quaresma bile atamazdı. O futbol oynamıyor. Hayır. Hayır. Arkadaşlar attığım golden sonra birazcık havaya girdim abi. Yersiniz onu valla. Abi yapmayın. Abi yapmayın. Bak o kadar geldik. Buraya yemeyin ve evet. Yani büyük ben kazandık arkadaşlar ama ben yine de gideceğim abi tabii ki de. Abi hayır bak tutma ama ya. Tutma ama ya. Tutma ama ya. Aa gider mi lan? Gitmedi. Arkadaşlar gitse güzeldi ama gitmedi abi. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ama çok güzel bir şekilde kazandırdım. Ne oldu lan? Kudurun kudurun. Karşı takım kudurun. <laughs> Çok iyi, 0'a 8 oynamışım. Oha ya. <laughs> 0'a 8 oynayarak nasıl ben şey oldum? Olamadım. Gerçi doğru. 0'a 8 tam tersi olması gerekiyor. Abi yalnız var ya. Ben olmasam takım <laughs> yoktu oğlum. Gol attım. Bildiğiniz gol attım ya. Neyse tamam. Aa, bu arada iki tane Subway Surfers şey gelmiş. Hemen alalım arkadaşlar. Oo 500 altın güzel. Aa bir de Saradis geldi eyvallah. Ama yok. Neyse tamam. Her şeyi yaptık. Şimdi dediğim gibi Griff'le gireceğiz arkadaşlar. Griff'i seviyorum ben. Griff neredesin oğlum? Çık git. Çık gel. Çık git diyorum pardon gel. Tamam şimdi Griff'le oynayalım arkadaşlar. Griff'le kazanacağımı düşünüyorum. Tabii takıma gelen insanların da burada payı çok yüksek arkadaşlar. Yani o karşıya tank karakterler gelmiş. Yok ya gerçi bir tane gelmiş. Bir tane destek, bir tane de suikastçı gelmiş. Biz bir tık daha belki güçlü olabiliriz. Tabii Hank'in nasıl oynadığına bağlı. Hank diyorum ya. Hop oğlum benim de var ya. Abo dur dur gelme oğlum gelme lan. Abi bu arada var ya Griff harbiden çok şey yani. Nasıl söylesem güçlü bir karakter. Bak Edgar'ı bile yakından tekleyebiliyorsunuz. Hatta bakın izleyin gel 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 hop hop hop. Aa öldüremedim hayır. Hayır abi burada. Aa atamadı. Atamadı. Hayır. Ay ben burada Hank öldürdüm ama geliyor. Hayır ya abi. Ulan var ya Edgar da öyle bir koşuyor ki. Sanarsın yani 2025 dünya şampiyonası. <laughs> Koşucu şampiyonu. Hayır. Ve yedik. Yediğimiz golün basitliği. Yani ben burada ne yapabilirim abi yani. Bir şey yapamam. Mesela bak bize gelen ne yapıyor? Değişik değişik adamlar gelmiş. Şekil çukul adamlar abi. Ben ne yapabilirim yani burada? Abi bizim top da geri geliyor. Çıldıracağım abi. Biriniz gitsin şu adamı tutsun. Vallahi bak çıldıracağım ya. Ulan ulan her şeyi ben yapıyorum be bu takımda. Vallahi her şeyi ben yapıyorum ha. Ya oğlum bana kim verdi topu? Atsana Edgar. Edgar ne yapıyorsun Edgar? Geri zekalı Edgar. Edgar. Abi şaka gibi. Abi şaka gibi. Ben ne yapayım ya? <laughs> Arkadaşlar bakın biri bana söylesin ne yapabilirim? Artık ben ne yapabilirim? Ben ne yapabilirim? Ben ne yapabilirim? Ben ne yapabilirim? <laughs> Psikolojim bozuldu artık. Atın şu golü. Allah yazıklar olsun sana Nurcan. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Ya ben yok ya abi yok. Vallahi Brawl Stars videosu çekmeye başladığımdan beri psikolojim iyi değil ya. <laughs> Abi çıldıracağım bak, gelme artık sen de üzerime gelme. Gelme artık, gelmeyin. İstemiyorum bak Nurcan ne yapıyorum? Psikopat eşeği eşek. Hı, ben ne yapabilirim bak şu anda biri bana söylesin bunu.
Yani yok abi, yok olmuyor. Vallahi yok, olmuyor arkadaşlar, yok. Yani 8'e 4 oynuyorum. Ya helal olsun lan sana Nurcan. Helal olsun. 0'a 4 oynamayı nasıl becerdi bu? Bir şey demek istemiyorum. Yok yani dediğim gibi bak, biraz önce dediğim lafımı unuttunuz mu? Bak tekrardan hatırlatıyorum. Siz güzel karakter alsanız bile yanınıza gelen karakterler kötü olduğunda hiçbir alt yapamazsınız. Bak ben söylüyorum bunu ya. Bak mesela yanımıza Trank gelmiş. Burada Trank ne alaka değil mi? Bak fark ettiniz, bak Colt almış, şey Spike almış. Yani bak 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 bak, hasar veren karakterler almışlar. Bizde Trank var. Trank ne yapacaksın kanka, ne yapacaksın? Allah Allah. Bunlar bir duvar yıktı mı ne alt diyeceksin? Ay ben gol attım buradan arkadaşlar çok güzel bir şekilde. Ve evet gol. <laughs> Yani bak birazcık daha böyle mesela şu anda ne yapabilirim arkadaşlar? Bak. Bir şey tutamıyor. Var olsun lan. Şey, nohut topluyor. Aha baksana abi yani. Çok kötü oynuyorlar aslında da. Aha dur, yedik biz. Ayva yedik arkadaşlar. Burada ilk golümüzü yedik. Oğlum bu Frank de hayvan gibi ne vurdun? Oğlum Frank. Bir dakika, bu Frank hile olabilir mi? Arka arkaya 3 tane ulti atması imkanı yok çünkü arkadaşlar. Arka arkaya 3 tane ulti atmasının imkanı yok bence. Ya bilmiyorum tabii, belki de öyle bir aksesuar falan vardı, tam hatırlamıyorum. Uzun süredir oynamadığım için bilmiyorum arkadaşlar. Baksana oğlum. Abi bak ama top 200'e gidersen seni ben nasıl tutacağım? Ya oğlum versene şunu. Allah Allah. Doom Hunter, Allah'ım değişik değişik isimler. Oğlum bak karşıya adamlar, adam oyundan çıktı. Gel şuraya artık böyle ya. Ya çıldıracağım. Çıldıracağım yok yani. Yani ben ne yapsam olmuyor. Ne yapsam olmuyor abi. Ya yürü git şuradan Doom Hunter ya. Doom Hunter git ya, attım golü. Ya bak oynayacaksan bir adam akıllı oynayın arkadaşlar. Gidip de saçma sapan isimler, nickler koyup adam akıllı benim gibi şöyle kendinize yakışır bir şey tutun. Baksana abi. Hop hop öldürdünüz abi. Bak ben de buradan sizin için golümüzü attık. Harika bir şekilde gol oldu. Yani çok zor değil ya. Çok zor değil. Vallahi güzel oynarsanız <laughs> güzel. Tamam attık arkadaşlar. Şimdi kaç? 3'te 2 mi yaptık? Evet, 3 maçın ikisini kazandık arkadaşlar. Bir tanesini de onlar yüzünden kaybettik. Neyse. Şimdi hemen açalım arkadaşlar enlerimizi. Harika açtık. Buradan da ne veriyor? Ah, eyvallah. <laughs> Şimdi arkadaşlar şu Allah dur yanlış yere girdim. Oğlum neden olmuyor? Tamam. Şimdi savaşçılardan arkadaşlar ne alsak diye bakıyorum abi. Ne alsak ne alsak ne alsak ne alsak. Aa Stu alalım mı ya? Stu'yla bak ben yeni bir kostüm çıkardım. Bence Stu'yu alalım bir deneyelim. Hatta şuna bir yükseltelim. Yok ya da basmayalım. <laughs> Hadi bakalım başlayalım. Stu'yla oynak bir karakter olduğu için kazanacağımı düşünüyorum. Tabii bilmiyorum. Karşıya hangi takım gelecek bilmiyorum.
Bakalım ne olacak. O köpek adam falan var. Zengin hesap. Aa, zengin hesap gelmiş. <laughs> Allah Allah. <laughs> Zengin hesap var karşıda. Neyse tamam. Aa dur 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 dur. Hop abi dur. Oğlum toplam ben fake yedim. Hayır. Dur bakayım ver daha tamam. Oğlum ya işte ultiye basacağım şeye bastım. Vurun oğlum lan. Atarım ben buradan golü ha bu arada. Atacağım. Atacağım lan. Atamadım lan. Atamadım lan. Atamadım lan. Atamadım lan. <laughs> Arkadaşlar kötü oldu. Aslında var ya ben size bak söylüyorum. Bu maçı kazandırabilirim. Tabii ki bizim şey iyi olursa. Kazanacağımızı düşünüyorum açıkçası. Hop. Hop. O, ama bak takım yardıma gelin ben yani. Bak daha ne yapabilirim değil mi? Oha adam ne yapıyor? Abi yok bu. Ha, at Frank. İleri at oğlum gitsin lan. Vallahi hiç şey yapma. Boş ver. Şimdi ne yapıyor bu Frank? Ne yapıyor oğlum? Bilerek mi yiyorsun oğlum? Çok iyi. Hop, hop, tamam abi. Hop. Hop tamam abi ama bak ya beni yine yalnız bıraktılar. Oh tamam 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 çok iyi. Abi at artık. Tobik ne yapıyorsun Tobik? Tamam ben de. Ben de değil. Hop oğlum atın lan biriniz Allah'ım. Allah'ım ama bak bizim takıma kötü geldi yine. Bak dedim ben size bizim takıma kötü geldi. Allah'ım ya Rabbim çıldıracağım vallahi çıldıracağım ya. Hop hop bak bak ne yapıyor bak. Edgar'a bak. Daha düz yolda yürüyemiyor. Bak yardıma gelin oğlum ha tamam iyi attım ben buradan golü. Çok güzel bir şekilde attık golü. Oğlum nasıl atamadım ben? Aa oğlum psikolojik zor. Vallahi çok zor abi ya. Ben nasıl atamadım oradan? Ben atsam goldü. Çok iyiydi. Hem de. Hadi bakalım. Şöyle gidelim. Abi yedik hayır ya. Gol yedik mi yemedik. Tamam tuttum ben buradayım zaten. Şimdi o geliyor. Geliyor abi. Gelir derse direkt atacağım tamam abi. Ben buradan gelip. Abim. Ya durun bir ya. Abi hemen bir durun. Şöyle hop şuradan çektim abi olmadı ya. Bak çıldıracağım. Neden atamıyorum ben golü? Abi ya çıldıracağım valla. Atamadım gitti. Ah, ne yapıyor bu? Yere iyileştiren bir şey koydu galiba. Ama durun. Dur top nerede abi? Ya bunlar toptan alakasız oynuyor bu arada. Direkt bizi öldürmeye çalışıyorlar da. Oğlum biz öyle şey değiliz ha. Hop şöyle gidelim. Ama bak ben oradan gol yemem. Yemek istemiyorum hayır. Bak oğlum gitsene vursana oğlum vursana. Allah Allah adamın yanından gidiyor. <laughs> Hop oğlum öl lan öl lan sen de öl lan. Oğlum gidiyor geliyor lan. Geliyor lan. Hop tamam abi bak her şeyi ben yapıyorum abi. Çektim abi. Aha dedim ya bak ya, top her zaman top ayağıma gelir, bu sefer ayağıma top gelmedi, çıldıracağım ya. Vallahi burada kaybedersek ben çıldırırım bu arada. Yani zaten kaybedersek uzatmalarda kaybederiz de. Hop hop. Tamam abi ben de. Abi ben de. Bu maçı kazandıran o şutu yapacağım. Sağlam eve gel. Hop. Yapamadım, yapamadım, yapamadım. <laughs> Çıldıracağım abi. Hadi top bak bir daha bize. İkinci şans. Allah ikinci şansı verdi. Oğlum öl lan. Oğlum koş. At şunu. At şunu. Vallahi at artık şunu. At artık şunu. At artık şunu. Yedik ve burada güzel bir gol yedik arkadaşlar. Cukkalı bir gol. Yazıklar olsun.
Yani sen git o kadar 5-7 oyna. Sonra da git adamlardan boş boş beleşe gol ye yani. Ne yapabilirim ya? Yok yok yok. Olmuyor yani, olmuyor arkadaşlar. <laughs> Çıldıracağım ya. Abi ne alsam bak, kaybediyoruz şu anda ya. Spike alayım lan. Ben de hadi bak Spike alıyorum. Hatta güzel bir kostümümüz de varmış. Spike'le kazanacağımı %100 düşünüyorum. Bak dediğim gibi yanıma gelen adamlar iş yok da. Mesela bizim yanımıza Topik diye biri geldi. Abi Topik geliyor, adamların üzerine koşuyor dana. <laughs> Abi çıldıracağım, vallahi çıldıracağım ya. Yani şaka demiyorum şu anda. Gerçekten yani videoyu kapatıp gideceğim şurada. Hop vurdum bak. Bak ne güzel öldürüyorum değil mi milleti? Bak siz görüyorsunuz abi. Hop tamam at abi. At artık. Vallahi bak kaç. Ya atacağın yere soyayım senin. <laughs> Abicim atın şunları, bot artık. Yok tamam bot değil, o kadar da değil de yani. Bot gibi bir yeri yani. Karşıya kötü takım geldi. Bu arada bunlar bot mu? Bakacağım lan, merak ettim. Sırf sizin için bakacağım bu arada ha. Hop tamam abi. Abi atın ya artık, at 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 artık ya. Bizim takıma da bot geldi. Adam üzerine vuruyor. Manyak oldu manyak. <laughs> Neyse hadi bakalım gidelim. Hop şu vur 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 vur. Ha bunlar bot ya. Bunlar bot, hiç bakmaya bile gerek yok abi ya. Ben de bir an mutlu. Neyse kazandık mı kazandık arkadaşlar. Bugüne bakalım, kazandık mı kazandık arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi bakalım 6'ya 0 oynamışım, helal olsun. Ve 4'e 0 oynayarak nasıl şan bir şey oldum be. Vallahi helal olsun. Neyse. Tamam. Arkadaşlar Spike'da da kazandığımıza göre şimdi başka bir karaktere geçelim. Abi şimdi ben neye geçsem? Neye geçsem? Neye geçsem? Neye geçsem? Neye geçsem? Neye geçsem? Son bir karakter olarak ben arkadaşlar uzun uğraşlar sonra Squeak almaya karar verdim. Evet, kostümümüz de varmış, böyle değişik bir şey. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar ve burada güzel bir şey gelmiş. Bakalım açalım, belki bir kostüm çıkar abi. Dün bana 8 yazdı ama 5 yazdı. Ne verdi? Güzel. Tamam, birinci seviye. Oo, bu arada Ali'nin şeyini verdi. Çok güzel arkadaşlar. Harika. Bak gördüğünüz gibi ama birazcık değişik be bu kostümler. Yok abi. Yani fena değil ama güzel de değil bence. Hadi bakalım o zaman hemen başlayalım abi. Son maçımıza giriyoruz. Ben kazanacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Siz de kazanacağınızı düşünün. Her zaman pozitif düşünün. Ve bakalım karşıya Mr. P ve soru işaretli bir adam gelmiş. Ve Ramazan Pro. Oy Ramazan Pro. Yani arkadaşlar bilmiyorum, güzel bir takım gibi geldi karşıya. Ama yok be, güzel değil. Aa Brock öldü, tamam ben. Bak atamadım, gördünüz değil mi? Bak benim elim yok çünkü. Git git. O ölsün orada arkadaşlar. Aa ölmedi lan. <laughs> Ölür diye düşündüm de ölmedi. Neyse tamam. Zaten o kadar tank bir karakterin orada ölmesi normal değildir arkadaşlar. Hop. Öldü bak, her şeyi herkesi ben öldürüyorum değil mi? Bak izleyin. Attım ve gol. Abi keşke ben ultiyi de atmasaydım bu arada ya. Uf. Neyse tamam sıkıntı yok. Hop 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 vur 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 şöyle vur abi vur abi vur abi vur abi vur abi. Ve gördüğünüz gibi ikinci golümüzü attık bile. Evet. <laughs> Yani benim ikinci golüm bu arada. Üçüncü gol normalde. Matematiğim var, merak etmeyin. Ve oğlum ben nasıl 2'ye 0 oynadım lan? <laughs> Neyse tamam, kazandık kazandık arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde. Arkadaşlar o zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.